Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, şöyle bir soru var elimizde. Aslında Özdebir'in son sınavında çıkan bir soru. Güzel sınav ayarında bir soru olduğunu düşünüyorum. Sorunun hepsini buraya yazma, yazamadım arkadaşlar. Özdebir zaten kendisi çözümlerini paylaşıyor. Sadece soruda ilerlediğimizde bir mantıkla birleştirilmiş bir soru. Önermelerimiz var. Önermelerden yanlış ve doğru olanlarını buluyoruz. Ama son durumda elimizde y artı z büyük eşit on, x çarpı y yirmi yedi, x asal sayı. Bu durumda z'nin en küçük değeri kaç olur diye soruluyor. Ee, arkadaşlar sorumuz bu. Hani bu kısmına da baksanız yeterli diye düşünüyorum. Ee, burada cevap arkadaşlar şöyle yapılmış. Genellikle çözüm de şu şekilde. Aslında ben Özdebir'e ulaşmaya çalıştım. Burada farklı bir durum düşünüyorum ben. Hani çocuk, yani sonuçta Özdebir'e çok kişi giriyor. Hepiniz takip ediyorsunuz. Hani yanlış bir şey varsa aklınızda yanlış bir şey kalmasın diye. Öğrencilerimiz yanlış yönlendirmiş olmasın diye. Çünkü sınav ayarında iyi bir soru olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi burada y artı z büyük eşit on, x çarpı y yirmi yedi, x asal sayı, z en küçük kaç olur? Tabi burada z'yi küçük yapmak için y'yi büyük yapmalıyız. Y'yi de burada en büyük yapacağız. Tek bildiğimiz x'in asal sayı oldu. Y'ye veya z'ye dair herhangi bir bilgi verilmemiş soruda arkadaşlar, onu da söylemiş olayım. Şimdi burada e, ne, ne yaparız biz? Y'yi en büyük yapacağız. Zaten şurada x asal deyince karşıda yirmi yediyi görünce çözümde de hemen şurada x'in üç olarak alındığını görüyoruz. Yani x üç olur. Y'miz buradan dokuz olur denmiş arkadaşlar. Y dokuz ise dokuz artı z büyük eşit ondan z büyük eşit bir gelir. Z'nin alabileceği en küçük değer de bir olarak bulunmuş olur diye çözülmüş. Ben farklı bir şey de görmedim. Çözüm yapan hocalarımıza da bunları gördüm. Ama benim aklıma yani şu takıldı. Siz de yanlış yönlendirmek istemem ama anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada Y'ye veya Z'ye dair herhangi bir bilgi yok. Sadece x'in asal sayı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla illa burada bizim x'i yirmi yedi böyle yirmi yediyi bölen asal olan üç seçmemiz gerekmez. Dediğim gibi Z'yi küçük, Y'yi büyük, x'i küçük seçeceğimiz için x'i bence seçebileceğimiz en küçük asal olan iki seçmemiz gerekir. X'imiz iki olduğunda iki çarpı y yirmi yedi gelecektir. Y'miz yirmi yedi bölü ikiden on üç buçuk gelmiş olur. E, y yerine de on üç buçuk yazarsak on üç buçuk artı z büyük eşit ondan z büyük eşit eksi üç buçuk gelmiş olur. Yani bence burada z'nin alabileceği en küçük değer eksi üç buçuk olmalıdır arkadaşlar. E, bence Ö S Y M tarzı bir soru. E, sorularda verilenler, üst tarafta yazanlar, doğal sayı mı, tam sayı mı, reel sayı mı, karmaşık sayı mı hepsi önemli. Burada sadece x'e dair bir bilgi var. Başka bilgi olmadığı için arkadaşlar bence y ve z'nin burada bulduğumuz gibi, yani y'nin mesela on üç buçuk olmasında ben abes bir durum görmüyorum. Yanlış bir durum görmüyorum. Bence bu sorunun cevabı eksi üç buçuk olmalı. Dediğim gibi Özdebir'e ulaşamadım. Sanırım tam kapanmadan ötürü kimse yok. Telefon ettim ama açan olmadı. E, çünkü burada bir yanlış varsa birçok kişi izliyor. Aklınızda yanlış bir şey kalmasın. Ya benim de aklıma takıldığı için paylaşmak istedim arkadaşlar. Benim bir hatam varsa siz yazarsanız ya da sınava giren arkadaşlarımız ne düşündüğünü yazarsa sevinirim. Amacım dediğim gibi kafamızda yanlış bir şey kalmasın. Verilenlere dikkat edelim. Hatta geçen sene miydi, evvelki sene miydi? Evvelki sene sanırım, iki sene önce mesela ÖSYM'nin de bir sorusu iptal edildi. Orada verilenler çok önemli. Aslında basit bir soruydu.
Ama orada işte verilenler eksik kaldığı için, sağlanmadığı için basit bir soru orada iptal edildi. Bu da bence sınav ayarında bir soru. Gözden kaçmış olabilir. Ben yanlış düşünüyor olabilirim. Ama sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle Özdebir'e giren arkadaşlarımız görmüş olsun diye. Ee, dediğim gibi siz de bir bakıp yorum yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.